Günaydın. Şu an nasıl görünüyorum bilmiyorum. Belki burayı hiç koymam bile. <laughs> Çünkü cildim aşırı soyulmaya başladı arkadaşlar. Uf. Şimdi markete gideceğim. Geldikten sonra bir duş alacağım. Bir daha keseleceğim yüzümü. Başka türlü çünkü bu geçmeyecek yani. Bu da hayatımda ikinci kez soyuluşum falan galiba. Sabah onda uyandım. Hemen evimi süpürdüm. Ondan sonracığıma biraz televizyon falan izledim. Şimdi de saat on iki buçuk. Banyo, banyoya çamaşır suyu döktüm. Klozete ve lavaboya. Ee, bir markete ineceğim. Şu, şu şeyde pantolonu hiç üstümden çıkarmıyorum. Dünyanın en rahat pantolonu gerçekten. Burası bayağı dağınık bir durumda arkadaşlar. Şurası komple baz altına gidecek. Şu e, askılığı söktüm. Şey gidecek dolabın üstüne. Bir de şuna yeni bir örtü almak istiyorum. İnternetten bakacağım. Yıkadığım halde böyle sararmalar artık meydana geldi zamanla. O yüzden e, koyu renkte alacağım. Asıl amacım şurayı düzenlemekti. Yine canım çıktı. Gerçekten yine canım çıktı. Aldıklarımı göstersem mi göstermesem mi? Bilmiyorum ki, günlük vlog çekiyorum. Başka ne çekebilirim? Yaptığım şeyleri gösteriyorum sizlere de ama neyse göstereyim. Salatalık. Hop. Patates. Her gitmeyi alıyorum. Domates. Yoğurt aldım cacık yapmak için. Süzme yoğurdumuz da var zaten. O yüzden büyük almadım. Limon suyu. A yüz bire uğradım yine. Simit aldım. Bunların diğerlerini süpermarketten aldım. Ee, nar ekşisi aldım. Soğan. Biber dolması aldım. Yarın belki biber dolması yaparım. İki tane ayran. Kıyma. Kıyma fazla almadım. Buzluğumda da vardı. Onu da yarın kullanırım biber dolmasına diye düşündüm. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Bir de babama kepek ve buğday ekmeği aldım. Doğrattırdım. Mert Bey kepek yemiyor. Kendime babamınkinden ayıracağım kaç tane. Ee, ona da o yüzden normal ekmek ve papatya aldım. Bir de evde yumurta var mı yok mu emin olamadım. Bakkala uğramıştım. beş tane yumurta aldım. Yani varmış. üç tane varmış. Yetermiş. Neyse. Şimdi ben bir soda içeceğim. Kendime geleceğim. Ondan sonra şu simiti buzluğa atıp kahvaltı yapacaktım aslında da. Yapasım yok. Mert de zaten erken gelecek. Babam da köfte istedi. Salata istedi. Çoban salata. Benim çoban salatam bayılır. Yani ben oraya gittiğim zaman sadece bana yaptırır o salatayı. Çok küçük küçük doğruyorum diye ama bugün uğraşabileceğimi sanmıyorum. Bir de cacık istedi. Patates de kızartırım biraz ona yanına.
Arkadaşlar bizim ev yemeği kültürümüz yok. Ee, ben evlendikten sonra ev yemeği kültürü edinmeye çalıştım ama onu da beceremiyorum. Ee, alışmışız. Benim babam e, şantiyede müdürlük yapıyordu. Şişli Belediyesi'ni biliyorsunuzdur İstanbul'da yaşayanlar. Ee, orada babam yöneticiydi ve e, şantiye şantiye geziyordu. Yani Ankara, Eskişehir, Edremit, yani Balıkesir. Bilmiyorum, daha aklıma gelmiyor. Birçok yerde o şekilde çalıştı. Oradan emekli zaten. Ee, sadece hafta sonları eve geliyordu. Annem de hastane çalışıyordu. Ee, o da oradan. O da devamlı gece nöbetlerinde olduğu için yani bizim evimizde böyle ev yemeği yapılıp da sofra kurulmazdı. Alışık olduğum bir düzen değil benim. Hep atıştırmalık olurdu. İşte ya dışarıdan söylenir dediğim gibi ya da atıştırmalık olurdu. O tarz beslenirdik. O yüzden hani geçen sene de aynı yorumlara maruz kalmıştım. Babana yemek yapsana şöyle böyle, işte adamı yok köfte yok poğaça yok börekle besliyorsun falan diye. Yemiyor. İnanın ki yemiyor yani. Ben yemek yaptığım zaman babamı arıyorum. Bunlar bunlar var diyorum ya da sen istediğin yemek varsa onu yapayım diyorum. Hayır, bana köfte yap diyor. Bana cacık yap diyor, atıyorum sadece. Ee, geçen gün kızartma yaptım mesela, yedi işte. Poğaça börek de istemiyor bu sıralar. Yani o ne istiyorsa ona göre yapıyorum. Öyle. Dediğim gibi yemek kültürümüz olmadığından kaynaklanıyor bu da. Evet canlarım, canparelerim. Ben şimdi ee, başlayacağım yemeğe. Mert aç değilmiş. O yüzden acele etmeden babamın yemeğini e, hazırlayayım. Gelir alır. Hazır bir şekilde dursun. O soğuk da yiyor çünkü köfteyi. E, bir yandan da Sabrina'yı açtım. Son sezonun son bölümlerindeyim. Bayağı oldu son sezon çıkalı. Böyle üçüncü sezon mu? Ama e, gitmiyor yani. Gitmiyor. Şu an fazla izleyecek bir şey bulamadığım için e, bitirmeye çalışıyorum. Bir de sevmesem bile e, başladıysam eğer bitirme zorunluluğu hissediyorum kendimde. Şu leğenimizi bir alalım. Kıymamızı bir çıkaralım. Yumurtamızı çıkaralım. Ve sarımsağımızı da çıkaralım. Bu arada ben sarımsakları hep böyle kabuğunu soyup bu şekilde buzluğa atıyorum. Şöyle daha güzel ve daha pratik oluyor. Sorun şu ki şeyi nereye koydum? Şu el rondosu gibi bir şeyim vardı ya. Yani hemen de buldum, elimle koymuştum. Bir tane soğan. Baharatlarımızı alalım. Pul biber, tuz. Tatlı biber, karabiber. Pul biber, tuz deyince aklıma bir şey geliyor ama tabii ki bu terbiyesiz şeyi burada söylemeyeceğim. Niye böyle şeyler aklıma geliyor bilmiyorum. Ben maydanoz falan koymayı sevmiyorum. Nane de koymuyorum kıymaya. Soğanımı bu kadar hepsini de şey yapmayayım. Rondo küçük ya. İki diş de sarımsak atacağım. Şöyle suda ıslattık.
Şöyle yapsam daha mantıklı. Böyle bayat ekmeklerimi de rondodan geçiriyorum. İşte böyle köfte yapacağım zaman pratik oluyor. Kapı mı vurdu? Buyur abla.
Vay tavşancık.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, köfte yapacağım. Soğan çekiyorum.
Dedim gel bir kahve içecek bak. Tepsi almışım.
Valla.
He.
Dur geleyim, başlamadım o zaman.
He. He. Daha erken değil mi yemek?
Soğanları bırakayım. Ne bileyim, erkenden hazır olsun dedim. Yapacak iş de bulamadım kendime. Evi de süpürdüm, sildim.
He tamam. Ben vallahi kahvaltı yaptık biraz orada oturdum. Kahvaltıdan sonra kahve içiyoruz.
Ha. Dur geleyim.
Onu değerlendirelim. Sonra işlerimizi yaparız.
Tamam, anlaştık.
He.
Günaydın. Bugün günlerden pazar. Saat şu anda bir. Tam bir. Ee, biz de Mert'le dışarıya çıkıyoruz. Bakın burada yattı, yastığı düzeltmeden gitmiş. En uyuz olduğum şey. <laughs> Şimdi Mert'le bir dışarıya çıkacağız. Öyle bir dolanalım dedik. Ben Bambi'de e, bir terlik beğenmiştim. Eğer kaldıysa onu almak istiyorum. Yine saçlarım dökülmüş. Ee, öyle yani bir kahve falan içeriz dışarıda. Bir şeyler atıştırırız, geliriz diye düşünüyorum. Zaman geçsin maksat, hava güzel. Canımız sıkılıyor evde. Ne giydiğimi göstermeyeyim. <laughs> Çünkü yine aynı pantolonu giydim arkadaşlar. Yaz boyu üstümde hep bunu göreceksiniz maalesef ki. Dediğim gibi çok çok rahat bir pantolon. Şimdi çantamızı halledelim. Bir de biraz da ütü yaptım. Bu oda yine dağıldı. Şu çantayı alayım. Tabii ki de yani başka ne alabilirim ki? Şunun içindeydi ama cüzdanı falan. Ay ay, sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Ben hala Ordu'ya gidip gitmeme konusunda kararsızım babamla birlikte. Karar veremedim. Ne yapacağıma dair. Bakalım son güne kadar bekletiyorum. O büyük ihtimal bayramın ikinci günü falan çıkacak yola çünkü. O zamana kadar düşünüyorum ben de. Güneş gözlüğümü de alayım. Kamerayı alamam. Çantama sığmaz. Telefonla çekim yaparım artık. Ya da alsam mı yanıma bilmiyorum ki. Çekim yapabilir miyim onu da bilmiyorum. Kalabalık olur mu? Hı, alyansım da burada. Aa, çamaşır makinesi de çalışıyor. <gasps> Nasıl çıkacağız?
Neyse ben onu bekleteyim. Geldikten sonra devam ettireyim. Güzel durdu.
Giydiğimde güzel durdu değil mi?
Ama için çok görünüyor.
Görüntüsünün dövme zaten her yerine gözükecek.
Memişlerin görünüyor.
Ha?
Memişlerin görünüyor.
Aşkım zaten dövme ya.
Getirdim yanımda ama şu an çıkartamıyorum. Biraz zor oluyor. Şimdi Zara'dayız. Mert bir tane gömlek aldı. Üstüne giyecek direkt. Ben de kadın bölümüne indim. Bir bakınayım neler var. Bayağıdır Zara'ya girmiyorum çünkü.
Gün olur geçer, gün olur biter, içimdeki acı bir gün sel olur gider. Umutlar yeşerir koynunda, kokun beni yatağına çeker, aynı kalır içim biter, hep aynı kalır gider. O sevdiğinle ortak.
Evet. Odaklamadı. Heh. Eve girdik şimdi canlarım, saat dört buçuk. Hemen girdik. Üstümü başımı değiştirdim. Şimdi ben bir şeyler aldım kendime. Ee, ama göstermeyeceğim çünkü yarın pazartesi, yarın da babamla birlikte e, A V M'ye gideceğiz. Yine bir şeyler alacağım. Bulamadım. Vadi İstanbul'a gittik biz. Orada Bambi yoktu. Bambi'de bir terlik beğenmiştim. Onu alacaktım. Bir de e, Zara'da ve Stradivarius'te pantolon beğendim. İki tane cin beğendim ama bedenleri yoktu. Yarın bir Cevahir'de bakacağım. Yarınki alışverişim, bir de bayramdan sonra e, bir alışveriş yapacağım. Çünkü benim dolabımda elbise yok arkadaşlar. Yani kendime elbiseler almak istiyorum. Bugün de elbise aldım. Şöyle diz altı, bol, salaş, rahat rahat giyebileceğim elbiseler istiyorum. O yüzden de Kadıköy'e gideceğim. Kadıköy'deki butiklerde çok güzel elbiseler oluyor. E fazla da kısa giyemiyorum. Giymek istemiyorum buralarda. Uzun elbiseler de genelde o taraflarda oluyor. Böyle çok büyük markalarda da. Zara'da bir tane beğendim. dört yüz elli lira. Yani ben o fiyata abiye alıyorum. Gerek yok dedim. Eee... O yüzden bayramdan sonra şöyle bir e, yazlık alışveriş videosu çekeriz diye düşünüyorum. Şimdi Mert beni bıraktı. Arkadaşlarıyla o da kafeye gittiler. Çay falan içeceklermiş bizim evin burada. Ee, dışarıda yemek de yemedik. Aç değildik. Bir kafeye gittik işte. Ee, kahve, limonata falan içtik. Şimdi ben bir acıkmaya başladım ufaktan. O yüzden kendime aperatif bir şeyler yapacağım. Akşama da Mert tavuk al, tavuk haşlayalım, pilav yapalım dedi. Öyle dün çok güzel bir yemek yaptım. Vallahi tadı damağımda kaldı. İlk defa bu kadar güzel yaptım. Sebzeli bulgur pilavı yaptım. Bir de e, bezelyeli patates yemeği yaptım. Bezelye yemeği yaptım yani. E, ama havuç ve soğan koymadım. O kadar güzel olmuştu ki ikisi de ve bitti yani. Ve fazla yapmıştım yani. iki üç gün bizi idare ederdi o yemek. Bitti. Gerçekten enfes yapmışım. Ben de şaşırdım kendime. Patates kızartmasından vazgeçtim. Bayağıdır şey yemiyorum. Ben böyle türlü tarzı bir şey yapıyorum arkadaşlar. Soğan, patates, biber, domates <laughs> o şekilde yapıyorum. Üstüne de sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Enfes oluyor. Onu yapacağım. Evet. Bayağıdır da yemiyorum. İyi olur.
Kendimi mi göstersem, yaptığım işi mi göstersem bilemiyorum. <laughs> Bir yerde düğün var. Saz sesleri duyuyorum. <laughs> Soğanımızı doğrayalım. Ee, neler yapıyorsunuz? Büyük ihtimal bu videoyu yarınla birleştiririm. Çünkü babamla takılacağımız için. Yarınla birleştiririm. Direkt yarın akşam yayınlarım. Bu arada video saatlerim ee, akşam dokuz buçuk arkadaşlar. Haftanın beş günü atmak çok istiyorum ama inanın ki atamıyorum. Çekecek bir şey bulamıyorum. Dün bayağı bir temizlik yaptım. Her tarafı süpür, sil, toz al. Kitaplığı istemiyorum orada. Makyaj masası da alacağım için alan çok daralıyor. Bir de farklı bir projelerimiz var bakalım. Birkaç ay sonra. O odayı o yüzden boşaltmam gerekiyor. Hamilelik değil. Artık böyle bir şey söylediğim zaman bunu belirtme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü devamlı yazıyorsunuz. Ee, ama hamile değilim arkadaşlar. Yani hamile olsam söylerim. Bunu her videoda belirtip de sıkmak istemiyorum sizlere ama sizler de beni sıkıyorsunuz. Yani bu hepiniz için geçerli değil. Hamile değilim. Olsam söylerim. Yani böyle bir şey saklamam için hiçbir sebep yok. Yani bilmiyorum. Allah hayırlı zamanda e, anne baba nasip etsin bizi de ama şu anlık öyle bir düşüncemiz yok. Dediğim gibi. Ama Allah'ın bileceği iş yani bir şey diyemem. Şu anlık düşünmüyoruz sadece, onu diyebilirim. Evet, yemeğim pişti ama sarımsaklı yoğurt yapmaya üşendim arkadaşlar. Aslında üşendim değil, yiyesim gelmedi. Böyle sadece yanında yoğurt yemek istedim. Şu şekilde mis gibi görünüyor vallahi. Ben böyle çok seviyorum. İşte dediğim gibi sarımsaklı yoğurt yapıp da üstüne döktüğünüzde çok güzel oluyor. Bilmiyorum aranızda başka seven var mı öyle ama mesela ben patates şey de yapıyorum. Ee, ekmek arası yaptığım zaman patates koyuyorum, yoğurt koyuyorum ya da patates koyup peynir koyuyorum falan. Bu tarz şeyleri çok severim. Şimdi babamla Cevahir'e geldik de o maskesini almayı unutmuş. Arabaya gitti, hala gelemedi. Şu anlık bir kalabalık yok ama otopark girişinden girdiğimiz için burası biraz daha yoğun olmuyor. Az yoğun burada. Şimdi çıkacağız bakalım, bir şeyler alacağız. Ondan sonra da eve geçeriz zaten. O da geldi şu anda. O zaman sonra görüşürüz. Selam. <laughs> Biz şimdi eve geldik. Yani ben şimdi eve geldim. Babam da eve gitti. Size hiç orada çekim yapamadım arkadaşlar. Ee, A V M çok kalabalık değildi ama yine devam böyle kamerayı çıkar.
Cebine koy falan filan uğraşamadım. Hemen zaten e, alacağımız yerden bir şeyleri alıp çıktık. Ben kendime hiçbir şey bulamadım. Normalde Bambi'den terlik alacaktım ama benim istediğim terlikten yoktu. O yüzden Trendyol'dan sipariş vereceğim. Ya da yarın Şişli'ye gideceğim. Yine işim var görümcemle birlikte. Orada benim hep e, alışveriş yaptığım bir ayakkabıcı var. Hatta kına ayakkabımı oradan aldım. Söz ayakkabımı oradan aldım. E, kaliteli oluyor. Orada vardır diye düşünüyorum. Eğer orada da yoksa yine Şişli'nin aşağısında bir Bambi daha var. Oraya da bakarım. O terliği almam lazım. İstediğim terliği. Çünkü bayram için bir elbise aldım. Bir yere gitmeyeceğiz ama. Babam bugün işte babamla birlikte gittik, alışveriş yaptık biraz. Abime, yengeme, Umut'a bayramlık aldık. Ben kendime bir şey beğenemedim. E, Mert de şu poloyu istiyordu şeyden. Siz söyleyin. Dün Mavi'de bakmıştık Vadi İstanbul'da da bedeni yoktu. Cevahir'deki şubesinde vardı. Onu aldık. Öyle ama küçük geldi. Large beden almıştım. Yani X large ile değiştireceğim. Ee, ben de dün bir elbise almıştım zaten kotondan. Yani bayram için almadım bu arada arkadaşlar. Çünkü bayramda zaten bir yere gitmeyeceğiz. Kimsemiz yok burada. Bir kayınvalidemlere gideceğiz o kadar. Ee, normal yani gündelik giymek için aldım. Elbise istiyordum biliyorsunuz ki. Öyle. Zaten bayramdan sonra da Kadıköy'e alışverişe gideceğim. Çok özledim Kadıköy'ü gerçekten. Üniversitede çok gidiyorduk oraya alışverişe arkadaşlarımızla. Üsküdar Üniversitesi'nde okuyordum ben. Ee, aşırı Kadıköy'e gidiyorduk alışveriş yapmaya. Bu korona çıktığından beri gitmedim. Hatta onun öncesinde gitmiştik hatırlarsınız. Kadıköy'de e, pazarı falan çekmiştim sizlere. Oraya bir gidip e, birkaç tane elbise beğendim. Orada Erşen Giyim diye bir mağaza var. Orayı ben çok beğeniyorum. Orada iki tane elbise beğendim. Onu almayı düşünüyorum. Öyle. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Kumbaramızı açtı. Hep birlik biriktirmiştik. Şimdi onları gitti bütünleştirmeye. Ee, Allah nasip ederse bayramın birinci günü kurbanımızı kesiyoruz. Yarın bir kumbara daha almam lazım. Önümüzdeki senenin e, kurbanına kadar yine biriktireceğiz. Annem arıyor. Sonra görüşürüz. <laughs> Ben geri geldim. Şimdi ee, siz söyleyin. Söyleyin. Ne söyleyeceksiniz? Ha, köye gidecek şeyleri babam indirdi arabaya. Oda da boşaldı. Ee, orayı bir toplayacağım. Oradaki kitaplık kayınvalidemlere gidecek ama ne zaman gidecek bilmiyorum. Ben dolap alana kadar gidemez büyük ihtimal. Çünkü dolap aldığım zaman o çantaları falan oraya koyacağım. Şu yengeme aldığımız elbiseyi göstereceğim size. Çok hoşuma gitti. Kendime de alacaktım. Küçük bedeni yoktu. Bir saniye. Şöyle çizgili bir elbise ama kumaşı falan o kadar güzel ki. Bir de boyu falan da çok güzel. Yani rahat rahat giyilebilir. Çok hoşuma gitti. Ee, eğer bulabilirsem bedenini ben yarın Diğer şubelerinde bakacağım. Şimdi buraya geliyorum. Ne yapacağım hakkında en ufak bir bilgim yok kesinlikle. E, aklımdaki plan şu. Bu makyaj masamı yeni bir masa alana kadar şuraya koymak yine aynanın yerine. Ee, bu aynayı da tam şu koltuğun olduğu yere koymayı planlıyorum şöyle çapraz şekilde. Ee, sanki öyle daha güzel olur gibime geliyor. Daha çok alan, alan kalır bana aynada bir şey gösterirken. Bu kitaplık dediğim gibi şimdilik burada kalmak zorunda. Ütü masasını da çıkartayım buradan. Bu arada şu pantolonumu giydim. Bayağıdır giymiyordum bunu. Unutmuşum yani dolapta resmen. Şöyle göstereyim. Evet, uzun süre krem rengi pantolonumu giymem büyük ihtimal. <laughs> Bunu giyerim. Bunun da hakisi falan vardı aslında. Bakabilirim. Bu da çok rahat. Beli e, lastikli. O yüzden çok rahat oluyor. Neyse, yine çok boş yaptın Gizemciğim. <laughs> Evet. Bir yerde düğün mü var acaba? Oyun havaları tarz, tarzı bir ses geliyor. Burada da bayram elbisem var. Ama göstermeyeceğim çünkü e, bayrama özel bir video çekeceğim böyle. E, bayram makyajım, işte bayram kombinim gibi. E, onu da görebilirsiniz. Şimdi göstermeyeceğim. Yani inşallah yarın eğer terliği bulabilirsem çekeceğim. Bakalım. Bu aynayı da silmem lazım. Öyle bir tozlanmış ki. Sorun şu ki bu ayna buradan düşer mi acaba? Tam şöyle çapraz koydum çünkü göstereyim. Şöyle. O fon oradan hala çıkacak arkadaşlar yani. Hatta onu iki dakika bir çıkarayım oradan, bir sökeyim, bir dakika bekleyin. iki dakika, bir dakika. <laughs> Sanki bu ayna burada tehlikeli mi olur ya? Bilmiyorum ki. Yo, cam gelmiyor. Bir saniye.
How am I so deep in love when I dream of dying?
Şu çantamı şuraya koyayım. Evet. Burada direkt camın önünde olduğu için makyaj malzemelerim bozuluyor yani gerçekten. Evet, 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 evet. Alo. Alo. Bir şey yapmıyor. Sen? İyi. Mert Bey aradı. Tıraş olmaya gidiyormuş da.
I'm with somebody new.
Baby, baby,
Neyse orada kalsın o. Şimdi şu masanın üstünü bir toplayayım. Yani pek de yapacak bir şey yok burada aslında. Fazla bir seçeneğimiz yok yani. Şu fırçaları şöyle aynanın arkasına koyalım. Aynaları sileceğim. Bunlar burada kalacak zaten. Şöyle. Şurayı bir düzeltelim. Burası da tamam. Bu da burada kalsın. Telefon tutacağımız. Şunu da şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Tacım makyaj yaparken iyi oluyor. Şöyle. Tokalarımız da burada kalsın yine. Elimin altında. Tamam, burayı tek sileceğiz masanın üstünü. Genel görüntüsü bu şekilde. Şimdi şu pampasları çöpe atacağım. Ee, sadece o şey kalsın orada. Söz çiçeğim kalsın.
all the memories.
Pampas oldu. Görüyor musunuz? Ondan sonracığıma şuradaki vazomuzu alalım. Şimdi ben balkondan merdiveni getirdim. Yani iki dakika şu fonu da asayım diye düşünüyorum.
So guess it's never.
Ben story söktüm direkt. Leş gibi olmuş. Bunu da yıkayacağım. Ee, köye yollayacağım. Köydeki odama takar annem. Ya da ben yıkamam, annem orada yıkar kapının önünde rahat rahat. Ee, şimdi şu şey fonu halledeceğim bir daha. İkinciye taktım çünkü. Onu bir düzelteyim. Terledim. Evet, ben şimdi süpürme silme işlemine geçiyorum arkadaşlar. Ee, story'da çıkardım. Güzel oldu. Aynayı orada çok beğendim. O da kamerada çok küçük çıkıyor. Yani çok büyük bir oda değil zaten ama e, kameradakinden büyük yani. <laughs> Bir çocuk odası olacak kadar çok rahat olunur. Ama bilmiyorum, kamera değişik çıkıyor. Bu arada şu terlikleri yıkadım. Ev terliği yaptım. Bunu yazlık ev terliğim yoktu. Burası böyle oldu. Hemen şöyle girişte şu şekilde makyaj masam var. Şöyle sağ tarafa döndüğümüzde kitaplık var. Ve burada da ayna var. Bakayım bir şey çektiğim zaman. Evet. Gayet güzel duruyor burada bir şey çektiğim zaman. İyi oldu bu da. Hem direkt böyle cama yakın olduğu için e, görüntü daha güzel çıkar diye düşünüyorum. Şöyle postu da onun altına sermiştim zaten. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen süpürüp silip e, camlarım, bu camı yeni silmiştim. Gördüğünüz gibi zaten hiçbir leke yok. <laughs> Şimdi hemen burayı süpürüp sileceğim. Genel olarak evi süpürüp sileceğim. Ben o işleme geçiyorum. Ee, oraları size çekmem, her videoda aynı şey çünkü. O yüzden şimdi burada kapanışı yapayım. Sizi nereye koysam? Şöyle koysam. Hı.
Arkada store var. Kapının arkasına koydum. Şimdi burada kapanışı yapayım. Bir sonraki vlogda görüşürüz sizlerle. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, evet, video içeriğinde hiçbir şey yok gerçekten. Hiçbir şey çekmedim. Ama idare edin artık. Ne yapayım? <laughs> Bu seferlik de böyle olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. O zaman başka videolarda görüşmek üzere.